İnanamıyorum ya. Ya sen hastasın ve bunu benden sakladın mı canım? Hayır, yok öyle bir şey. Ne oluyor peki? İlaçlar neyin nesi? Klinik nereden çıktı? Annem ısrar etti. Cık. Canım neyin var? Söyler misin? Yok bir şeyim. Niye sorup duruyorsun? Yok bir şeyim işte. Anne. Anne canım? canım. Aa, Güney ne işin var burada? Burada neler dönüyor söyler misiniz? Ne saklıyorsunuz benden? Kimsenin senden bir şey sakladığı yok. Tamam o zaman bağımının hastalığının ismini söyleyin. Tıbbi olarak karşılığı ne? Doktor ne teşhis koydu? Deliyim ben. Duydun mu? Deli. Bağını saçmalama. Zaman zaman gelip diyorlar işte. Hastalığım bu. Daha mı az seveceksin artık? Yeter kes. Kendine gel. Neler diyorsun? Hayır ne olduğunu bir türlü anlayamıyorum. Anlaşılmayacak bir şey yok Güney. Babamla da konuşmuştum. Evet ama bu o kadar basit bir şey değil. Senin için bu basit bir durum mu? Hayır tabii ki ama yani... Son dönemde seninle yaşadıklarından sonra birkaç gün burada klinikte dinlenmesini istedim. Detoks merkezi gibi bir yer. Bir yandan alışveriş yapıp kafamızı dağıtırken arada oraya gidip geliyoruz. Öyle yani. Bunun dışında bilmediğim bir şey yok. Niye bunu benden gizlediniz? Sebebi sensin deyip seni daha çok mutlu etmek istemedim. Sana bu konuda daha fazla açıklama yapmayacağım. İnanıp inanmamak sana kalmış. Sen bana ne diyecektin? Ya kaç bin kilometre yol geldi. şu karşılaştığımız duruma bak. Kusura bakmayın kabusunuz oldu ya. Canım. Canım özür dilerim. Ben sadece endişe ettim. Önemli bir şeyim var zannettim ki. Ben yemek rezervasyonunu dört kişiye çıkartayım. İzin verirseniz ben bu akşam... ...Güney'le baş başa olmak istiyorum. Hayır tabii. Ee, siz nasıl isterseniz. Ya kusura bakmayın. Merhaba. Hoş geldin. Ne hoş bir sürpriz yaptın. Hoş geldin. Cık, hoş İsviçre'den ne zaman dönecekmiş? Pazartesi. Allah Allah. Enteresan ya. Şu stand olayının peşini bırakıp nasıl gitti ben bu işi anlamış değilim. O durum belli olmuş. Nasıl? Polisler kamera kayıtlarına bakmış. Aynı anda birkaç kişi saldırıp yıkıp kaçmış. Harbi mi? Sadece Kadıköy yakasındakiler mi? AVM'ler dışında sokakta olan bütün standları İyi kuşlar. Bir de benden şüpheleniyordu geri zekalı. Düşünebiliyor musun? Hepimizin gözünün önünde savaşı ilan ettim. Şüphelenmeyip ne yapsaydı çocuk? Handan Hanım, ben ödüklük yapmadım. Ben kimseyi arkasından da vurmadım. Sen herhalde oğlanları birbiriyle karıştırdın. Bu arada 7 Mart'ta Mahkeme var. Boşanma davası. O iş de kısa zamanda bitecek. Hayırlısı. Haber verin dedim. Ben yatıyorum. Hadi Allah rahat kapısın. İyi geceler. İyi geceler. Tek başıma iki kişilik bir aşkla yaşıyorum. Senden gizli bir günahı büyütüyorum kalbimde. Merhaba. hayrola seni buraya hangi rüzgar etti? Telefon etmektense kendim gelmeye karar verdim. Çok iyi yaptın. Gel odamak için. Çok sevindim seni gördüğüme. Ne içersin? Hiçbir şey. Çok kalmayacağım zaten. Bunun arkasından kötü bir şey gelecek belli. Bu yaptığınız gerçekten çok ayıp. Bu olayda hatalı olan taraf olmanıza rağmen hala Kuzey'le uğraşmanıza inanamıyorum. Benim kimseyle uğraştığım yok. Kuzey Kuzey'le Güney üzerinden uğraşmaya çalışıyorsanız bu çok saçma. Hiçbir şey elde edemezsiniz. Kuzey'i böyle ayak oyunlarınızla ezemezsiniz, yıldıramazsınız. Sizin gücünüz ona zarar vermeye yetmez. Çünkü o kimseye benzemez. Şimdi Kuzey'i kıskandım işte. Senin gibi bir arkadaşı olduğu için. Onun karşısına çıkmayın. Başını belaya sokmaya çalışmayın. Kuzey'in adını bir daha ağzınıza bile almayın. Ben arkadaşınla ilgili defteri çoktan kapattım. Ama ziyaretinin sebebi bu olduğu için üzüldüm. Halbuki seni gördüğüm için heyecanlanmıştım. Kuzey'den uzak durun. Eğer Sinaner ve Katman ile iş yapmak istiyorsanız uzak durun. Çünkü o bu kadar önemli. Günaydın. Günaydın canım. Ne zaman uyandın? Epey oldu. Bilmiyorum. Seni izliyordum. <laughs> Dün geceden sonra hayatımda o kadar değerli bir yere sahip oldun ki. Senin yanımda hissetmek benim için çok önemli. Bunca zaman böyle bir şey nasıl içinde tuttu? Niye anlatmadın anlamıyorum. Hala o kadar ağır büyük ki. Sanırım hiç kurtulamayacağım. Senin bir suçun yokmuş ki ama. Ya Allah korusun. Öyle bir olay benim de başıma gelseydi. Benim annem babam da içeri girmek istemezdi. Yerime yatacak birini bulurlardı. Hem bu olay kuzey yüzünden olmuş. Onun ben yatayım demesi mantıklı. Eğer sen hapse girseydin bu adaletsizlik olurdu. Kuzey doğru olanı yapmış. Peki annem, abin acaba onlar nasıl karşılayacak bu durumu? Benim gibi onların bilmesini istemiyorum Sadece sen bil, olmaz mı? Onları ilgilendirmez Söylemek istemezsen söylemeyiz. Ama söylemekte de bir sakınca yok. Olsun, bilmesinler. Ya sen bu durumla ilgili sürekli şantaj yapıyor bana. Böyle giderse öğreneceklerdi. Merak etme. Öyle yani bir şey olursa ben veririm cevabı. Çok güzel.